Merhabalar sevgili BurcManya takipçisi Aslan Burçları. Bu videomuzu size iki bin yirmi dört yılını nasıl geçireceğinizi anlatmak için hazırlamış bulunmaktayım. Biliyorum ki sizler, e, umduğumdan ve tahmin ettiğimden çok daha fazla astrolojiye <laughs> meraklısınız. Çok daha fazla burç yorumlarınızı takip ediyorsunuz. Kanalımıza abone olan çok sayıda takipçimiz var Aslan Burcu ve bu videonun bildirimini aldıklarında hemen koşup gelecekler. Biliyorum hızlı bir şekilde artıyor Aslan Burcu'nun, e, video görüntülemeleri. Gerçekten sizin bu kadar astrolojiye olan merakınızı tahmin etmiyordum. Ama haklısınız. Son dönemlerde kötü günler geçirdiniz. Hani son belki bir senedir, belki daha bile uzun zamandır kötü zamanlardan geçiyorsunuz. Ara ara bir iyiye dönüyorsunuz ama genellikle kötü durumdasınız. Bu nedenle önümüzdeki günlerde, önümüzdeki zamanlarda, yıllarda belki de neler yaşayacağını merak ediyor insan. Hep mi böyle devam edecek diyorsunuz? Yani bu kötü şans hep mi beni bulur? Aslan burçları iki bin yirmi dört yılında size güzel haberler vereceğim. Kanalımıza abone olmayanlar, sizler de abone olun. Haftalık burç yorumlarınızı yine buradan alacağınız bildirimlerle takip edebilme şansına sahip olacaksınız çünkü. Şimdi ben biraz önce aslında sizin burcunuzu yorumlamıştım ta en sonuna kadar. Belki yirmi dakika ama kayıt butonuna basmayı unutmuşum. Dolayısıyla şimdi baştan bakalım Aslan burçları iki bin yirmi dört yılında neler yaşayacak anlatacağım. Ee, genel olarak baktığımızda iyi bir sene geçireceğinizi söyleyebiliriz Aslan burçları. Kariyer alanında yeni bir kimlik kazanabilirsiniz, başarı elde edebilirsiniz, mali durumunuz güçlü olacak. Aşk ve evlilik hayatınız sıradan ilerleyecekmiş. E, iki bin yirmi dört yılı yeni zirvelere sizi taşıyabilir Aslan burçları. Çocuklarınız bir iş bulabilir ya da bazı işleri yapmak için sizden yardım talep edebilirler. Onlara yardımcı olabilmek adına evden çıkmak durumunda kalabilirsiniz. Siz yaparsınız, iyi ebeveynlersiniz. Öğrenciyseniz biraz zayıf bir yıl geçirebilirsiniz. Çünkü çalışmalarınızda bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Öğrencilik hayatınızı detaylandırdığımızda derslerinize daha az ilgi duyacağınızı söyleyebiliriz. Kim bilir aklınız nerelere kayacak. Belki de yaşadığınız zorluklara güzel bir yıl geçirirsiniz inşallah. Güzel günler sizi bekliyor Aslan burçları. Yani, e, üzülmeyin çok fazla. Vereceğim uyarıları dikkate alırsanız daha iyi günlerden geçeceksiniz.
Arkadaşlarınızla yarış halinde olduğunuz bir sınava girecekseniz iki bin yirmi dört yılı sizin için iyi bir yıl olacaktır. Gireceğiniz herhangi bir sınavda başarılı olabilirsiniz. Bunun için inancınıza sığınabilir, duaya daha çok güvenebilirsiniz. Aslan burçları dua eder, eder, eder. Sonra bakarlar ki duaları kabul olmayınca vazgeçerler. Hatta inancımı kaybettim, inanmıyorum artık, dua etmiyorum falan gibi cümleler kurabiliyorlar. Bunu asla yapmayın. Bu sizin için büyük bir hata olacaktır. Allah kabul etmeyeceği hiçbir duayı ettirmezmiş. Dolayısıyla demek ki daha fazla dua etmeniz gerekiyor sadece. Dini bir eğitim alma olasılığınız da var bu yıl. Ee, iki bin yirmi dört yılında yeni bir dil öğrenmeye ilgi duyabilirsiniz. Zaten dil kurslarına gidiyorsanız bir kazanç elde etme olasılığınız da oldukça yüksek. Teknik eğitim almaya olan ilginiz artabilir. Bir bilgisayar kursuna katılabilirsiniz. Burada, e, bilgisayar kursuna katılın arkadaşlar. Hani ne kadar bilgisayar kullanmayı biliyorsanız bilin, yine de bilgisayar kursuna katılın. Çünkü bazı aslan burçları ve hatta herkes, hepimiz. Bakın ben mesela yirmi yıldır bilgisayar kullanıyorum. Hala, e, kullanmayı bilmediğim programlar var. Hala yapmayı bilmediğim şeyler var. Bazen arkadaşlarımdan yardım almaya çalışıyorum. Onlar da diyorlar ki ya ben de bunu bilmiyorum. Çünkü hani derya deniz derler ya, gerçekten öyle. Derya deniz bilgisayar kullanımı çok büyük bir, e, alan. Dolayısıyla her şeyi bilemiyoruz. Bilgisayarcı arkadaşlarım onu bilmediklerini söyleyebiliyorlar. Bilgisayar mühendisi kişiler bile her alanda bilgi sahibi değiller. Dolayısıyla bilgisayar kullanmayı bildiğinizi değil, öğrenmeye çalıştığınızı söyleyin. Ne kadar bilirseniz o kadar çok yanılırsınız zaten. Dolayısıyla çok da biliyormuş gibi davranmayın. Yönetim kurulu sınavına girecekseniz ve başarılı olmak istiyorsanız çok çalışmalısınız. Derin bir çalışma şekli benimserseniz başarı elde edebilirsiniz. Yurt dışında eğitim almak istiyorsanız Nisan-Mayıs ayları sizin için hayırlı olacaktır. Eğitim için yurt dışına bu dönemde gidebilirsiniz. Ee, yılın ilk aylarını yüksek öğrenim açısından iyi olacağını söyleyebiliriz. Sonraki aylardaysa mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Bu aşamada Eylül ve Kasım aylarının sizin için yine iyi sonuçlar getireceğini söyleyebiliriz. Evlilik hayatınıza gelince aslan burçları, evlilik hayatında karışık sonuçlar alabileceğiniz bir yıl geçirebilirsiniz. Ancak genel olarak bakıldığında evlilik hayatınızı her zamankinden daha iyi geçirebileceğinizi de söyleyebiliriz. Eşinizle ilişkileriniz her zaman iyi olmayacak olsa da e, bazen aranızda anlaşmazlıklar da yaşasanız yine de daha iyi bir yıl geçirecekmişsiniz.
Aslan burcu tartışmalara çok meyilli. Dolayısıyla e, bu hatayı yapmazsanız eğer, çünkü siz dikleşirseniz karşınızdaki de dikleşir. Sonrası ise hüsran oluyor. Hani neden ben, neden beni buluyor bunlar, neden hep bana denk geliyor falan. Siz dikleşiyorsunuz çünkü siz bazı şeylerin üstüne gidiyorsunuz. O yüzden hep sizi buluyor bunlar. Aslan burçları, eşinizden maddi faydalar elde edebileceğinizi söylüyor iki bin yirmi dört yorumunuz. Bu sayede önemli bir başarı elde edebilirsiniz. Eşiniz bir yerde çalışıyorsa terfi alabilir ya da maaşında artış olabilir. Senenin başlarında sağlığında bazı bozulmalar söz konusu olabilir. Siz de onunla ilgilenmek durumunda kalacaksınız tabii ki. Mart ayına kadar şartlar çok uygun olmayabilir. Bu nedenle bu dönemde iyi sonuçlar alamayabilirsiniz. Çocuklarınız açısından baktığımızda çocuklarınızla ilgili bir değişiklik yaşayabilirmişsiniz iki bin yirmi dört yılında. Çocuklarınız en ufak şeylere, e, sinirlenebilirler. Siz bunu fark edebilirsiniz. Bu dönemde onlara arkadaş gibi davranmalısınız Aslan burçları. Herhangi bir sakıncası bulunmayan isteklerini yerine getirmeye çalışın. Yapamamanız halinde ise durumun nedenini ona anlayabileceği bir dille anlatın. Psikolojik olarak sarsıldığınızı düşündüğünüz an eşinizle doğa yürüyüşlerine çıkmalı ya da sinema gibi aklınızı dağıtacak bir yere gitmelisiniz. Aslan burcu sabit, stabil bir yerde kaldığında hemen bunalım takılabilir. Ee, bu nedenle hani gerçekten bunalım takılmakta da haklılar. Çok zorlukları üst üste yaşıyorlar. Ama hatanın nerede olduğunu, kimde olduğunu bir düşünün. Sonrasında eşinizle birlikte bir doğa yürüyüşüne, e, çıkabilirsiniz. Ya da aklınızı dağıtmak için sinemaya falan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Temmuz ayından sonra evlilik hayatınız daha mutlu olacak. Eşiniz duygularınızı takdir edecek. İkinizin arasında iyi bir koordinasyon olacak. Atacağınız her adımda eşinizin desteğini alacaksınız. Size olan güvenini kırmayın ve ona zaman ayırmaya çalışın. Özgür aslan burçları, ee, biraz bir tık dikkat. Her zaman özgürlük iyi olmayabilir.
Evet, Aslan burçları devam ediyoruz sizinle ilgili paylaşımlarda bulunmaya. iki bin yirmi dört finansal hayatınıza baktığımızda finansal hayatınızda bazı zorluklarla karşılaşabileceğinizi söylüyor. Fakat bununla birlikte muhteşem sonuçlar da alabileceğiniz bir yıl geçireceksiniz. Maddi açıdan güçlü olacaksınız. Para kayıpları yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla dikkatli olmalısınız. E, finansal konularda dikkatli olursanız herhangi bir kayıp yaşamaktan kendinizi kurtarabilirsiniz. Nisan-Mayıs aylarında sizi hayırlı günler bekliyor. Ekonomik açıdan önemli faydalar elde edebilirsiniz. Geliriniz artabilir, ticari işlerde kar elde edebilirsiniz. Geleceğinizle ilgili finansal planlar yapabilirsiniz. Şubat-Mart aylarında harcamalarınız artabilir. Paranızı pek çok şey için harcayabilirsiniz. Fakat koşullar yine de sizin kontrolünüz altında kalacak. Mahkemede mülkle ilgili devam eden bir davanız varsa verilen karar lehinize olacakmış. İşte güzel bir e, haber size Aslan burçları. Dış ilişkilerden finansal faydalar sağlama olasılığınız oldukça yüksek. Yani eğer yurt dışıyla bağlantılı işler yapıyorsanız finansal faydalar elde edebilirsiniz. Ee, eski kredilerinizi de ödeyebileceğiniz bir yıl geçireceksiniz. Bankaya kredi başvurusunda bulunursanız başvurunuz onaylanabilir. Ama ödeyebilecek misiniz? Kredi başvurusunda bulunacaksınız. Tamam, banka onaylayacak. Kredi kartı limitleri maşallah insanların, atıyorum ee, adam yedi bin beş yüz lira maaş alıyor mesela, kredi kartı limitine bakıyorsunuz yetmiş beş seksen bin lira. Arkadaşım nasıl ödeyecek? Bir de onlardan habersiz arttırılıyor bu limitler. Bir de faizler yükseldi şimdi. Dolayısıyla önemli olan kredi başvurusunun onaylanması değil. Önemli olan onu ödeyebilmek. Aslan burçları. Gözünüzü karartıp hemen kredi başvurusu yapmayın. Ödeyebilecekseniz yapın. İş açısından iyi bir yıl geçireceksiniz. İstediğiniz her şey gerçekleşebilir. Elektronik piyasasına yönelik bir iş yapıyorsanız çok iyi dönemlerden geçeceksiniz. Eğer farklı bir alanda iseniz de bu alana yatırım yapabilirsiniz. Elektronik e, piyasası Aslan burçlarına iki bin yirmi dört yılında iyi gelecekmiş.
İlk kaydı başlatmayıp, e, kaydetmeden okuyunca, yorumları yapınca, <laughs> bu kadar da uzun süreli yapınca insanın boğazı şişiyor. Dolayısıyla ara ara mola almak durumunda kalıyorum arkadaşlar. Aslan burcu iki bin yirmi dört yorumunuzu yapmaya devam ediyorum. İşlerinizi bir başkasıyla da paylaşabilirsiniz. Ancak bunu dikkatli bir şekilde yapmalısınız. Çünkü kısa vadeli yatırımlarınızda değil, sadece uzun vadeli yatırımlarınızda kazanç elde edeceksiniz. Ortak iş yapıyorsanız dikkatli olmalısınız. Aksi halde hem bir acı deneyim edinebilir hem de kayıp yaşayabilirmişsiniz. iki bin yirmi dört yılında kariyer alanında başarılı olmak için çok çalışmanız gerekecek. Başarılı sonuçlar elde edeceksiniz ama bu sonuçlar sizi tatmin etmeyecek. Aslan burcu için hep daha fazlası, hep daha fazlası ama bunun için de çalışmak gerekiyor. Armut piş ağzıma düş olmuyor maalesef hiçbir zaman. Sıkı çalışmalarınızla yeni bir kimlik kazanacaksınız. Yeni bir yerde iş yapma fırsatı elde edebilirsiniz. Sene başında kariyer alanında daha iyi sonuçlar alacağınız söyleniyor yorumunuzda. Sıkı çalışmalarınız ve işinize bağlılığınız üstleriniz tarafından fark edilecek, başarılı çalışmalarınız takdir edilecek, terfi alabileceğiniz gibi maaşınızda da artış söz konusu olabilir. Hem sizin hem eşinizin maaşında oh maşallah artış, terfiler falan. Oh oh yani <laughs> Sezen Aksu'nun şarkısındaki gibi. Kariyeriniz için harika bir yıl olacak ancak yine de dikkatli olmalısınız. Bir tartışmaya girmemeye çalışın. Aksi halde tüm çalışmalarınız boşa gidebilir. Aslan burcuna az önceden beri eşinizle tartışmayın, e, üstlerinizle tartışmayın. Vallahi çünkü tartışmaya meyilli bir burçsunuz aslan burçları. Ve pire için yorgan da yakıyorsunuz. Maaşınızı almadan mesela o işi bırakıp çıkıp gidebilirsiniz siz. E, bu da üstünüzün, patronunuzun işine gelir. Yani e, atıyorum asgari ücretle bile çalışıyorsanız işte on bir bin dört yüz iki lira oldu. E, atıyorum yirmi gün çalışmışsınızdır. Bir tartışırsınız, döner arkanızı gidersiniz. Adamın cebinde kalır işte o para. Dolayısıyla bu hatayı yapmayın. Kimseye değil kendinize yaparsınız. Tartışmayın kimseyle. En azından düşünmeden, hani hakkınızın yenmesine tabii ki izin vermezsiniz de dikkatli olun. Yine de böyle bir duruma maruz kalırsanız yeniden iyi sonuçlar alabilirsiniz. Başarılarınız konusunda hayal kırıklığına uğrayabilirmişsiniz. İstediğiniz başarıyı her zaman elde edemeyebilirmişsiniz. Bakın, hayal kırıklığına uğramayın sonra.
Ee, üstlerinizle tartışabileceğinizi de söylemeden geçmeyelim. Fakat şartlar düzelecek ve siz yine iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Herhangi bir başka şirketten iyi bir iş teklifi alabilirsiniz. Transfer olabilirmişsiniz aslan burçları. Bakın hep tartışma var sizin burcunuzda. Ne olur dikkatli olun. iki bin yirmi dört yılının son aylarında şartlar çok da istediğiniz gibi olmayacak. İş arkadaşlarınızla aranızdaki farklılıklar ortaya çıkabilir. Birileri sizi, size iş yerinde komplo kurabilir. Bu nedenle dikkatli olmalısınız. Sizin için iki bin yirmi dört yılına ait söyleyeceklerim bu kadar. Her şeyin üstüne böyle, e, körü körüne atlamayın aslan burçları. Çok dikkatli olun. Ve, e, biraz önce de belirtmiş olduğum gibi kanalımıza abone olun ki bundan sonraki yapacağım. Çünkü iki bin yirmi dört yılını daha detaylandıracağız. Aşkı detaylı anlatacağım, evliliği, eğitimi, parayı, kariyeri hepsini detaylı anlatacağım. Dolayısıyla, e, abone olun. Haftalık burç yorumlarınızı da iki bin yirmi dört yorumlarınızı da burcunuzun özelliklerini de her şeyi öğrenebilin. Tekrar görüşmek üzere. Mutlu bir sene geçirin. Hoşça kalın.